Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla nice sene senelere.
Bol kazançla.
Kazancı boş ver ya. Elini öp kızım, elini öp.
Sağ olasın.
Ben niye öptürüyorum madem ha, ben gencim aranızda, en küçüğünüzdenim o yüzden. Allah'ım en küçüğünüzdenim.
Allah razı olsun.
Allah.
Vallahi ben küçüktüm ki. Babam büyük yazmış beni 10 sene kadar.
Yoksa ufalım cebe girecek de.
Çok niyetliyim ama. <laughs> Gerçekten diyorum. Bak. Sinyal çakıyor.
Ah dur.
Üfle abi.
Güzel.
Vallahi üfle abi. Baba bak, yarın sonra Facebook'ta sağda solda görmeyelim ha.
Ben öyle iş yapmam. Ben direkt yurt dışına göndereyim.
Abi gelsene otursana.
Twitter'da.
Yurt dışına direkt biz.
Oturuyorlar.
Hasan ya, o da oturabilir. 3 kişilik bu koltuklar, 2 kişilik mi?
Yani değil mi?
Zaten kocaman.
Kocaman koltuklar.
Orada kız da var, onun yanına otursun. Kızlar erkekler ayrı ayrı otursun.
Hayırlı selam.
Kamil kız. Gel.
Buradayım.
Kız arkadaşım Kamil. Kamil, Kamil.
Dur, başkanın odasında çekelim, ayıp olmasın.
Hayır ya.
Ayıp olmasın şimdi. Demesinler sonra şöyle böyle.
Ben arayayım tekrardan diye.
Şöyle.
Eyvallah ya.
Hadi hadi.